Engelli bakım merkezinde yaşanan dehşet görüntüleri ortaya çıktı. Acımasızlar zihinsel engelli genci böyle darp ettiler.
Durmaz, durmaz abi aç. Durmaz, daha berbat ya. Durmaz.
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İzmir'in Gaziemir ilçesinde bulunan bir engelli bakım merkezinde şiddet olayının gerçekleştiği iddiasının ardından harekete geçti.
Aşağı düşeceksin, gebereceksin lan orada.
Geç o köşe.
Şiddet olayının ardından inceleme başlatılması ve olaya karışanlarla ilgili suç duyurusunda bulunulmasının açıklanmasının ardından İzmir İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri cep telefonuyla kaydedilen görüntüleri incelemeye aldı.
Susacaksın.
Geçtiğimiz yıl meydana geldiği tespit edilen olayda yaşanan dehşet anları ise bir cep telefonu kamerası tarafından kaydedildi. Görüntülerde zihinsel engelli kişiyi darp eden, yere yatırıp tokat atan ve terlikle vuran, su ve yemek vermemekle tehdit eden bir kadın 3 bakıcının yer aldığı görüldü.
Abi tele çıkacağım, ceza tele çıkacağım, tele çıkacağım, ceza bir şey yapacağım.
Öte yandan görüntülerin çekildiği sırada dehşetin yaşandığı merkezde görev yapan ancak şu anda aynı merkezde çalışmadıkları belirlenen 3 şüpheli polis ekiplerince gözaltına alındı.
Çıkacak mı? Tele çıkacağım,
Emniyetteki işlemlerinin ardından sulh ceza hakimliğine sevk edilen şüphelilerden ikisi tutuklanırken bir şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.